otuz yıldır hayvancılıkla uğraşıyor. Son dönemlerde hayvanların yem fiyatlarındaki artış artık bu işi yapmaktan soğutmuş. Özellikle küçük aile tipi dediğimiz bir ile on hayvanı olan köylerdeki ahırlarda hayvan sayısı giderek yok duruma geldi. Hatta çok ahır boş. Ama hayvan varlığı olan, bu işi daha modern yöntemlerle yapan işletmelerde de sıkıntı büyük. Kenan Bey bu konuda örnek bir çalış, işletme sahibi. Şu anda hayvancılıktan artık umudu kesiyor musunuz?
Umudu kestim. Yok artık götüreceğimiz bir yer yok. Ne yapayım yani? Çünkü hani hayvanı düşürdük biz. Hayvanın sayısını düşürdük. Zararı azaltırız hesap ettik ama e, tabii sabit giderlerde azalma olmadığından dolayı e, zarar daha çok zarar etmeye başladık. E, olmaz yani.
Şu anda kaç hayvan vardı, kaç hayvana düştü?
Şimdi yetmiş hayvana düştü, otuza düşürdük.
Daha, daha önce yüz müydü?
Yani yüzdü, yüz elli civarında hayvanım vardı. Şimdi hepsi süt ineği, Holstein, Almanya'dan getirdim ben bunları.
Genelde bunlar süt ineği ve Almanya'dan
Holstein, yüksek verimli hayvanlar. Ama yok, yapacağımız bir şey yok yani.
yem parası için hayvan satıp yem alıyoruz diyenler var size.
Tabii, tabii, tabii öyle yaptık yani. Şimdi neyle, niye sattık hayvanımızı? Yem almak için sattık. Kredimizi ödemek için sattık. E ya ne için satarsın durduk yere şu güzelim hayvanları başka yerde bulma şansın yok ki. Bir de Almanya'ya gidip gelip de ben Almanya'dan hayvan getirme şansım yok.
Peki hayvancılıkta destek var mı?
Hayvancılıkta destek söylendiği kadar yok. Doğru düzgün destek de yok hayvancılığa. Ve verdikleri destek de zor şartlarda verilen destekler.
Yani e, diyorsunuz ki dişimizin kovuğuna gitmiyor destek.
E ya tabii canım olacak.
Peki ne yapılması gerekiyor hayvancılıkta sorunların düş- olması için?
Bir defa hayvancılık bu şekilde hayvancılık hiçbir yere gitmez. Götüremez. Mümkün değil. Niye? Ben sütün fiyatını arttırmak hiçbir şeye çare değil. Yani ben bugün sütü diyelim ki on bir lira on iki liradan satıyorsun. Sütü on beş lira yap. Olmaz kardeşim. Önemli olan benim yemimi ucuzlatacaksın. Benim girdileri aşağı çekeceksin. Girdileri aşağı çekmeden ay, bir yere ulaşmam mümkün mü? Yok.
Yani hayvancılıkta gelir gider dengesi bozuldukça bu işi sürdürebilirliği kalmıyor diyorsun.
Bozuldukça sürdürebilir tarafı yok yani.
Yani sütteki Ulusal Süt Konseyi şu anda on bir lira elli kuruş belirlemiş herhalde sütle ilgili fiyat.
Aynen öyle.
O zaten normal koşullarda sütü bu işi kapsamlı yapanlara bir getirisi de yok.
Yok, hiçbir şey yok. Ulusal Süt Konseyi'nin belirlemiş olduğu rakamın hiç cazip şey yok yani, bugün bir anlamı yok ki. Ulusal Süt Konseyi'nin fiyatından süt satan yok zaten.
Şimdi yoncası, küspesi, samanı Bir külfet. Ama elli kiloluk süt yemi vermek durumundalar. Çünkü bu hayvanların hepsi e, aldığı yeme göre süt veren hayvanlar. Yani hayvan refahını sağlamazsanız bu hayvanlardan verim alamıyorsunuz. Yerli ırktan farkı bunların iyi beslenmeler. O beslenmeyi sağlayamazsanız o zaman da verim olmuyor.
Bak şimdi vekilim bir şey var. Bir yem, yani kesif yem, yani fabrika yemi. Bugün mısırın fiyatı artmamış. Soyanın fiyatı artmamış. Buğdayın fiyatı artmamış. Bizim zaten yemin içerisinde de bunlar var. Bu kalemler var. Yani her ay yeme zam geliyor. Kardeşim niye yapıyorsun bu zamı? Hani bu girdileri mısır, arpa, buğday bunlara zam gelmemiş. Sen niye zam yapıyorsun? Hiç bunu denetleyen yok.
Geçen yıl tonu beş bin yedi yüz lira olan mısır bu yıl yüzde beş artışta tonu altı bin liraya geldi.
Arttı.
Ama e, mısırdan elde edilen yemin fiyatı arttı.
Ha, arttı. E niye arttırıyorsun sen bunu? Yok. Yani bunu bilen yok. Bunu önüne geçen yok. Bunun yani yem fabrikalarına gidip de sen bunu kaç liraya niye böyle pahalı satıyorsun diyen yok.
Yem fiyatı artıyor. Hayvan bakımıyla ilgili veterinerdi, işletme gideriydi, elektriğiydi, onlar da artıyor.
O artıyor, evet.
Bunların tümünün yansıması hayvancılıktan soğumayı getiriyor. Ama bunun yanında sanayi yemi başta olmak üzere yem fiyatlarındaki artış da önlenemeyince bu işten e, para kazanılmaz hale geliyor.
Evet.
Alternatif iş bulan bu işi bırakıyor.
Tabii aynen öyle.
Evet. Bugün bu hayvanları getirmek de zor. Yurt dışında artık fiyatlar da arttı.
E tabii mümkün değil bugün getirmek. Şimdi şu da var yani ben birazcık daha farklı bir tarafa gideyim. Şimdi ben bundan zarar ediyorum. Diyelim ki burada benim yetmiş tane ineğim var. Sattık o işte on lira beş lira neyse bir para etti. Ya bu parayı ben enayi miyim? Çok özür dilerim. Başka gider faizde maizde değerlendirmesini bilmiyor mu? Ama bizim derdimiz o değil ki. Bizim derdimiz bu ülkeye e, katma değer kazandırmak. Bu ülkeye yani bu ülkeye e, şeyler yapabilmek. Ama yok. Parası olan gidip o ya biz de öyle yaparlar.
Faizlerdeki artış hayvancılığı etkiliyor mu?
Abi etkilemez olur mu?
Yani buna harcayacağım parayı faize koysam daha çok para getiririm.
Faize bundan daha çok para kazanırsın yani.
Ama ben üreteyim diyorsun yani.
Tabii üretim derdimiz bu. Biz vatanımızı seviyorsun yani.
Yani hayvancılıkta sorunlar artıyor. İşte görüldüğü gibi hayvanlar gerçekten hem besili hem de bakımlı hayvanlar. Ama üretici, besici bu işten para kazanamayınca süreç içinde bu işten vazgeçeceğini belirtiyor. Türkiye'de hayvancılıkla ilgili sorunun temeli bir, yem fiyatlarındaki artış, iki, yeterli destek verilmeyişi, üç, elde ettikleri ürünün değer bulmaması. Bugün sütten mamul ürünlerin fiyatı kat be kat arttı. Tüketici pahalı ürün alıyor. Besicilik yapan, süt inekçiliği yapan ise verdiği masrafı çıkaramaz durumda.